Konsolog kardeşlerim, PlayStation Showcase'te God of War Ragnarok ile ilgili ilk görseller, yani ortaya çıkış trailerı yayınlandı. Şimdi heyecanla izlemiştik. Bir de tekrar şimdi gözden geçirelim. Trailer'ı baştan bir izleyelim. Daha sonra trailer tekrar başa alır. Dikkat çektiğimiz, dikkate değer noktaları tekrar üzerine konuşalım. Hadi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, görseller PlayStation 5'te gameplay ve ara videolarla birlikte karışık şekilde hazırlanmış. Ama PlayStation 5 üzerinden alınmış görseller.
Time is running out.
Yani.
The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. War is coming. My story doesn't end hiding in these woods. I should be out there, finding out who I am, who Loki is.
Evet, benim hikayem bu ormanlıkta, ağaçlıkta saklanmakla geçmemeli.
I will not allow you to pick a fight with gods.
I don't want to fight anyone. I just want answers.
And if those answers lead to war with Asgard,
Maybe that's what Mother wanted.
we do not know what Mother wanted.
Well, I recognize that dour expression anywhere.
Mimir. Sevgili kafamız Mimir.
Odin's got tricks up his sleeve we haven't dared to consider.
Evet arkadaşlar, oyunumuzda Dokuzlar Gölü var ama buz tutmuş şekilde.
What if there was someone who could help us?
Artık Dokuzlar Gölü buz tutmuş bir halde ve Ragnarok dünyası var.
You mean Tyr, the old god of war in these lands, who is dead.
Yeni bir harita, yeni bir dünya.
Well, for a dead man, Odin seemed pretty keen on seeing he wasn't found.
If he's out there, we gotta find him.
Come in. What in all yarns be the happened to him?
We're trying to stop Ragnarok, to help people. And what if the only way to do that is war?
War is not the only way.
Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general.
<laughs>
You seem like a calm and reasonable person.
Savaşmak her zaman bir çözüm değildir diyor. Atreus da diyor ki babasına, baba gibi olmayı bırak da bir komutan gibi ol.
Are you a calm and reasonable person?
<laughs>
In moments of crisis, panic does nothing. Harness it. Let it serve you.
Hop.
Tyr!
Ve Tyr. <laughs>
Are you coming with us?
Deve bak deve. Gelmez misin yani, bizimle geliyor musun? Tabii ki geliyorum dedi.
You'll get your answers soon enough. Well, some of them.
Evet. Peki cevaplarını bulabildin mi diyor. Bir kısmını dedi. Evet arkadaşlar. Şimdi trailerimizi izledik. Kısaca bakalım. Dikkatimizi çeken noktalardan tekrar bahsedelim. Evet. Artık Ragnarok dönemi gelmiştir arkadaşlar. Yani Ragnarok'la birlikte biliyorsunuz Ragnarok döneminde filmlerde falan izlediyseniz dünyayı soğuk ve buzullar altında bir dönem başlar. Bu da Dokuzlar Gölü dediğimiz God of War 2018'deki geçen dünyadan bahsediyoruz. Artık oraya bir soğuk hava ve kış hakim. Sony Santa Monica Studio oyunun başında zaman geçiyor.
Time is running out. The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok.
Evet.
War is coming. My story doesn't end hiding in these woods. I should be out there, finding out who I am, who Loki is.
Arkadaşlar şey diyor ki söylenenlere göre, yani beklentilere göre benim Ragnarok'u durdurmam gerekiyor. Bu benim yazımda var, alın yazımda var. Ben burada ormanların, ağaçların arasında çürüyüp gitmek istemiyorum, beklemek istemiyorum diyor. Babasına serzeniş ama babası da pek onun savaşa biliyorsunuz ilk oyunda da hazır olduğunu düşünmüyordu. Hep hasta olduğunu düşünüyordu. Pek de girmesini istemiyor ama oğlumuz biraz daha asi bir oğlan var burada. Biraz daha teenage olmuş. Babasına böyle biraz gider yapan bir tip var. Şimdi birkaç saniye sonra göreceğiz zaten.
I will not allow you to pick a fight with gods.
I don't want to fight anyone.
Herhangi bir tanrıyla savaşacak durumda değilsin.
I just want answers.
And if those answers lead to war with Asgard,
Ama ben birileriyle dövüşmek istemiyorum ki. Cevaplar istiyorum.
Maybe that's what Mother wanted.
we do not know what Mother wanted.
Evet. Ben de annemle ilgili cevaplar istiyorum.
Well, I recognize that dour expression anywhere.
Annemle ilgili cevap bekleme benden dedi. Bakın arkadaşlar, burası Dokuzlar Gölü. Acaba dedik Dokuzlar Gölü yani ilk oyunda mı geçecek? Ama yapımcılar şöyle bir şey söylemişti. İlk oyundan neredeyse iki kat büyük olacak demişti. Evet, burası bizim zaten boyutlar arası geçiş yaptığımız Tree of Life'ın olduğu yer. Ana anahtarımızı kullandığımız Helheim'e, işte Netherheim'e ve şu andaki dünyaya dönüşüm yaptığımız ana merkez aslında. Yalnız Ragnarok gelmiş ve Dokuzlar Gölü donmuş arkadaşlar. Burada farklı bir Dokuzlar Gölü görüyoruz ki bu haritanın ana merkezi olmayacaktır. Bu sadece bir oyunumuzun başlangıcı olacağını düşünüyorum. Ve bundan sonrasında çünkü Kratos oğlu Atreus'a diyor ki Ragnarok, işte burası Ragnarok
Odin's got tricks up his sleeve we haven't dared to consider.
What if there was someone who could help us?
devamı gelecek bir haritadan bahsediyor.
You mean Tyr, the old god of war in these lands?
Bakın burası da
Could help us.
Savaşın tanrılarının mekanı.
You mean Tyr?
Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Annemizin küllerini serpmeye gittiğimizde bir tepeden bakmıştık. Yani tepenin ardı vardı. Bizim harita bu taraftaydı. Fakat savaşın olduğu, devlerin olduğu, yani Atreus'un annesinin de hatta atalarının olduğu ve dağlara serilmiş devler vardı. Hatta Tyra'nın devler, son dev kalan Tyra'nın da duvarda yazıtları vardı. Oradan merdivenden çıkıyorduk. Hatta Mimir'in kafasını demircilere emanet etmiştik hatırlarsanız. Yukarı doğru çıkmıştık. İşte bu o külleri serdiğimiz dağın arka tarafındaki yeni dünya, yeni haritamız burada geçecek. Hadi bakalım şimdi o haritaya bakalım. Neler bizi bekliyor.
The old god of war in these lands, who is dead.
Well, for a dead man, Odin seemed pretty keen on seeing he wasn't found.
Sular harika görünüyor bir kere. Arkadaşlar şimdi şuradan mouse'umu görüyorsunuz. Kratos'un sol küreğinin oradan itibaren. Şimdi şöyle sadece tek düze bakmayın ama bu tekrar diyorum. Burada sonuçta bir stream yapılan bir görüntü var. Onu da size tekrar ayrıca kayıt yapıyorum. Belli kaliteler kayboluyor illaki ama ben şu anda 4K'da alıyorum ama size 1080p atabiliyorum. 4K'da gördüğüm şeyler şuradaki arkadaşlar real time, gerçek zamanda bir kere suda yansımalar her oyunda olan bir şey değil. Ya genelde su birikintisi gibi şeyler de olur ama burada hareketli bir su var. Ve su aynı zamanda boyutlu. Yani aşağı doğru da hacimli şekilde bir boyut yapılmış, çizim yapılmış. Şimdi bakın şu su yansımaları falan çevredeki kayıt gittikçe detaylara bakalım.
Found.
If he's out there,
Şöyle bakın.
Dead man, Odin seemed pretty keen on seeing he wasn't found.
If he's out there, we gotta find him.
Come in. What in all yarns be the happened to him?
We're trying.
Bakın arkadaşlar. Bunda da cadının evi vardı hatırlarsanız. Cadının evi burası aynı cadının evi merkezinde olduğu gibi bir odaya benziyor. Şurada cadının evinde arkadaşlar yine tahtadan kalastan tavanlar falan vardı. Fakat o tahtadaki kalaslar biraz daha böyle iki boyutlu gibiydi arkadaşlar. Tekstürler düz, hani baskı sadece ona göre çizilmiş tahta tekstürleri vardı. Fakat şurada şu Atreus'un kafasının üzerinde göreceğiniz şu kütükleri görüyor musunuz arkadaşlar? Işıkları. Bakın dışarıdan gelen bir ışık var. Ve o ışığa göre arkadaşlar ipin gölgesi ağacın üzerine düşmüş. Görüyor musunuz? Ve ipin mesela burguları var ya arkadaşlar. İpin burgularının her birinin arasının gölgesi o yandan gelen ışığa göre değişiyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu ipin 3 boyutlu olarak çizildiği, tasarlandı. Tahtanın üzerindeki şu çatlaklar, yarıklar, kıymıklar 3 boyutlu olarak tasarlanmış. Yani 3D texture deniyor işte buna. 3 boyutlu tekstür deniyor. Bu ufak detay da olsa arkadaşlar oyunculara çok şey katıyor. Yani oyun oynarken o dünyaya kendinizi kaptırmanız için önemli detaylar bunlar.
To stop To help people.
Yeni bir karakter. Bakın arkadaşlar. Yeni bir silahçımız.
We're trying to stop Ragnarok. To
Kim olduğunu bilmiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Kim olduğunu bilmiyoruz ama tahmin ediyorum. Yine Black Market diyebiliriz. Muhtemelen bizim yeni erzaklarımızı, silahlarımızı satın alabileceğimiz kişi olacaktır. İsmini şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Hatırlarsan iki demirci kardeş vardı. İki tane demirci kardeşten hem silahlarımızı yapıyorduk. Aynı zamanda tam satın alma olmasa da hani o işlerimizi orada görüyorduk. Ben burada bir önceki oyuna göre, 2018 God of War'a göre biraz daha bölünmüşlük, yani biraz daha net ekstra içerikler bekliyorum. Mesela örnek silah alınacaksa, yani silah alınacak derken yeni silahlar katacaksak, yeni kıyafetler alacaksak işte bu adamdan alıp demircide onu upgrade yapmak. Upgrade için demircilere gitmek ve satın alma gibi black market olaylarında bu yeni abimizden yapılacağını düşünüyorum. Bu ne demek biliyor musun? Bir taraftan da hani demircilerin biraz daha oyunda aktif olacağını. Çünkü demirci kardeşler espri anlayışları da yüksek. Oyuna çok şey katıyorlar. Bu anlamda oyunda bizim hikayemizde biraz daha yanımızda olduklarını düşünüyorum. Hatta yani ara sahnelerle daha aktif olacaklarını düşünüyorum. Buradaki aktif, daha az aktif olan, az hareketli ve sabit yerde olan arkadaşımız da bu yeni arkadaşımız olacak diye umuyorum.
help people. And what if the only way to do that is war?
Evet, burada da Mortal Kombat'taki arkadaşlar Scorpion'un Spear, yani mızrak atma olayı vardı ya. Scorpion Spear dediğimiz zincir atma olayı var. Buna benzeri vardı arkadaşlar. Yani şu şekilde çırpma olayı falan vardı ama belli geliştirmeler yapıldıktan sonra bunda direkt aktif olarak kullanabiliyoruz. Bir araç olarak kullanabiliyoruz, görüyoruz. Hem bir yerden bir yere hareket etmek için hem de düşmanlarımızı kendimize çekip onlarla yakın mücadele edebilmek için.
War is not the only way.
Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general.
Savaş sadece tek bir yol değildir. Evet, diyor ki orada dedi ki babası artık hani savaşmak her zaman tek çözüm değildir. Normalde biliyorsunuz babası savaşçıdır ve çok öfkeli bir adam. Oğlu da diyor ki bırak artık bir kere de baba gibi davranmayı bırak, düşünmeyi bırak da general gibi düşün, yani komutan gibi düşün diye babasını resmen bu yeni gençlik neslinin ya da işte ergenlik döneminin şeylerini yaşıyor. Biraz daha hareketli, aktif olmak istiyor ve Ragnarok'u durdurmak istiyor aslında oğlu. Değişik bir hikaye bekliyor. Biraz daha böyle agresif baba oğul bekleyip görebiliriz bu oyunda da. Hatırlıyorsanız babasını da ilk 2018'de okla vurmuştu yani. Affetmez. <laughs> Bu çocuk da yani babasından biraz DNA'sını kapmış arıza bir çocuk. Atreus.
You seem like a calm and reasonable person.
Evet. Yeni karakterler var. Yeni...
Are you a calm and reasonable person?
Evet. Şöyle olmalısın diyor. Sakin ve kontrollü. Sakin ve makul bir insan olmasın. Makul olmasın. Sakin ve makul. Daha sakin. Kontrollü. Yeni karakterlerde, düşmanlarda şunu görüyoruz arkadaşlar.
In moments of crisis,
Evet.
panic does nothing.
Biraz daha arkadaşlar zaten kuzey mitolojisi olduğu için normal hep yaratıklardan canavarlar daha fazlaydı ilk oyunda, 2018'deki oyunda. Burada biraz daha şey var. Viking teması, Viking işte miğferleri giymiş askerler ve onların türevleri ve çeşitleri var.
Harness it. Let it serve you.
Şimdi gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz God of War 2018'de de Kratos'un oğlu Atreus'ta aslında iki karakteri kullanıyor gibiydik. Kendi sabit büyülerimizin yanında oğlumuz Atreus'e de belli magic'ler veriyorduk, büyüler veriyorduk ve o büyülerle işte ruhani oklar atıyordu mesela. Işık saçan segmentler atıyordu. Değişik şeyler yapıyordu. Fakat burada şu anda durdurduğum sahnede de görebileceğiniz gibi bir geyiğin üzerine çıkıyor. Çok farklı, yeni, biraz daha gelişmiş. Yani sadece bir ok atan ışık değil de oğlun biraz daha değişik fiziksel yapıya sahip ve çevreyle etkileşime girebileceği büyüler var. Efsurlar yapıyor. Bakalım şimdi. Görüyorsunuz. Geyikle abi kafa kafaya tosuyor. Arkadaşlar demin dediğim olay şuydu işte. Ağacın üzerindeki şu yarıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Her biri 3 boyutlu. Yani bu bir tahta kapı çizilmiş. Direkt 2D tekstür basılmış değil. Bakın şu gölge, şuradaki gölge var ya, bakın şurada yarım gölge var. Bu yarım gölge şuradaki demirin çıkıntısından gelen gölge. Demin biraz daha gerideydi. Aşağı düştükçe o gölge geliyor. Yani inanılmaz burada bir çalışma var. Arkadaşlar burası çok hızlı bir sahne olsa da kimse bunu durdurup bakmaz ama siz oyunda bunu birebir göreceksiniz. Detaylarını göreceksiniz. Şuradaki kayanın üzerindeki işte bu kireç taşının üzerindeki parlamalar gibi şeyler. Minik ama bir sürü detay var.
Tyr!
<laughs>
Are you coming with us?
Evet. Tyr'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Külleri serpmek gittiğimizde o duvarda çizimini görmüştük. Tyr God of War Ragnarok'ta karşımıza çıkacak.
You'll get your answers soon enough.
Oynar mıyız bilmiyorum ya da bize eşlik eder mi bilmiyorum.
Well, some of them.
Peki bazı cevaplar bulabildin mi? Bazılarını buldum. Bazılarına cevap buldum, evet dedi. Evet kardeşlerim. God of War Fena geliyor. Ben şunu düşünüyorum şu anda. Oğlumuz Atreus'la devamlı bir mücadele içindeydik ya. Acaba ileriki sahnelerde hani bizimle geliyor musun dedi ya Tyr'ına. Acaba dev bize eşlik edecek mi? Acaba ona da belli güçler kullanabilecek miyiz? Ya da 3 karakter birlikte gidebilecek miyiz? Gibi kafamda şeyler oluştu. Bakalım. Merakla bekliyoruz. PlayStation Showcase'ten, God of War'dan bu kadar. Bunları gösterdiler arkadaşlar ama ben önümüzdeki yani yılbaşının Kasım sonu değil belki ama hani yılbaşında, yılbaşı tatili onlar çünkü Noel tatil oluyor. Ya tatile girmeden önce ya da tatilden geldikten sonraki haftalarda, yılbaşından sonraki işte ikinci haftada falan yeni bir böyle gameplay, özel bir sunumda değil belki ama gameplay vereceklerini düşünüyorum. Böyle bir 6-7 dakikalık yani gameplay olacağını düşünüyorum. Evet kardeşlerim. God of War'dan bu kadar. Kardeşlerim videomu ve kanalımı beğeniyorsanız lütfen bildirimleri açmayı, takip almayı unutmayın kardeşlerim. Twitch yayınlarıma da gelmek isterseniz videonun hemen altındaki açıklama bölümünde Twitch canlı yayın linkleri de var. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. İstekleriniz olursa yorumlar bölümünden hem seriler anlamında ya da başka bir şey de olabilir. Özelden de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.